Şimdi Ece hocamla birlikteyiz.
Merhaba.
Pilates'te kilo verilmez.
<laughs> Ya da hocam ne kadar sürede şöyle olurum <laughs> ya da şöyle olurum gibi.
<laughs> Kilo verir, <laughs> aynen.
<laughs> Şöyle, direkt kardiyodaki gibi, yani fitness'taki gibi tabii ki pilates kilo verdirir diye bir şey söyleyenler inanmayın. <laughs> Öyle bir şey yok.
Çünkü çok yüksek nabız bir antrenman değil anladığım kadarıyla.
Evet, pilatesin kardiyosu jumping zaten. Hani bunu hep söylüyorum.
Jump board'la yaptığınız.
Jump board'la yaptığımız, evet. Onun dışında çok güzel sıkılaştırırız. Duruş bozukluğunu çok güzel düzeltiriz.
Duruş.
Tabii ki beslenme ve artı yürüyüş olabilir. İşte haftada 2 pilatese geliyordur, bir kardiyo yapıyordur ya da haftada bir oraya, iki oraya gidiyordur, bir bana geliyordur. Çok daha hızlı kilo anlamında da sonuç verir ama beslenme artı spor, beslenme, beslenme, beslenme. Gece yiyip yiyip ya da alkolü içip ya da işte beslenme düzenini <laughs> bizde de yok.
Yok canım, öyle bir şey yok bizim üyelerimizde. <laughs> Peki son olarak şeyi sorayım. Eğitimlerinizi nasıl aldınız? Nasıl bir yol çizdiniz? Her hocanın bir hocası vardır ya, onu soruyorum.
Şöyle. Evet. <laughs>
<laughs> Ben biliyorum ama. <laughs>
Canım hocam, yarın Mançe Koçak. Hocam öpüyorum sizi. Tüm eğitimlerimi Babs Akademi'den aldım. Pilates denince zaten akla ilk gelen akademi. Bunu araştıran herkes çok iyi bilir. Tabii ki çok daha farklı farklı ekoller de söz konusu. Birbirinden iyi ekoller var ama ben ilk eğitimimi Babs Akademi'de tamamlayıp o şekilde diğerlerine bakmayı tercih ediyorum. Hemen hemen tüm eğitimlerimi tamamladım. Son 2 aşamam kaldı. O 2 aşamayı da tamamladıktan sonra bir bitirme sınavına gireceğim. Ve buradan mezun olduğuma dair belgemi alacağım. Hocam balerin, şu an emekli devlet opera sanatçısı. Eli hala üzerimdedir. Her zaman desteği tamdır. Hocanın hocası bence mutlaka hep olmak durumunda.
Olmalı, evet.
Çünkü mesleğimizin, evet, mesleğimizin eğitimin ucu bucağı yok.
Dışarıdan izlenen bir göz farklı oluyor çünkü.
Her zaman her gün öğrenciyim. Öğrenmeye çok açığım. Sonuna kadar da böyle olacak. O şekilde.
O zaman yarın hocaya da selam.
Selamlar.
<laughs> Bitti.
<laughs> Allah hocam sarılayım. Heyecanlandım.
<laughs> Gene sarılıyor. <laughs> Poz veriyor.
Evet, her şey sonunda Yağmur'a sarılma. Oh.